Soykırım. İsrail terör örgütünün Gazze'ye yönelik soykırımı, sivil, savunmasız Gazze'li masumları hedef almanın da ötesine geçerek mülteci kampları üzerinde de yoğunlaştı geçtiğimiz günden bu yana. Gazze'deki tam manasıyla büyük bir dram ve uluslararası hukuk çerçevesinde tartışmaya yer bırakmayacak bir soykırım olarak cereyan ediyor. Öte yandan mülteci kamplarının da bombalanmaya başlanmış olması, uluslararası hukukun bütün savaş suçu ihlallerini bünyesinde barındıran yeni bir saldırı olarak devam ediyor. Mülteci kamplarının bombalanması, insanlıktan, hukuktan, ahlaktan, vicdandan, merhametten her türlü yoksunluğun ifadesidir. Gazze'de sadece hukuk ölmüyor, sadece bebekler ölmüyor, sadece çocuklar ve kadınlar ölmüyor. Gazze'de aynı zamanda insanlık ölüyor. Mülteci kamplarının bombalanması, Birleşmiş Milletler bu konuda sesini çıkarmayacaksa niye var, neden var, nereye kadar var? Birleşmiş Milletler'in görevi ve misyonu ölü sayıcılığından ibaret midir? Birleşmiş Milletler'in bölgedeki yetkilileri günlerdir sadece suların kesik olduğundan, enerjinin kesik olduğundan, hastanelerin bombalandığından, çocukların öldüğünden, bebeklerin öldüğünden, kadınların öldüğünden bahsediyor ve gün sonu raporunu açıklar gibi ölen çocukların, bebeklerin ve kadınların sayısını veriyor. Birleşmiş Milletler niye var? Bu saldırıları durduramayacaksa, ateşkes ilan ettiremeyecekse, barış gücü oluşturup bölgeye gönderemeyecekse Birleşmiş Milletler niye var? Biz bu Birleşmiş Milletler'in içinde niye varız? İslam ülkeleri bu Birleşmiş Milletler'in içinde niye varlar? Birleşmiş Milletler Genel Kurulu niye toplanıp dağılıyor? Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi niye toplanıp dağılıyor? Bir Amerika Birleşik Devletleri'nin vetosu nedeniyle iki yüze yakın üyesi bulunan Birleşmiş Milletler çalışamaz hale getirilecekse bu kurum, kuruluş, uluslararası kuruluşlar niye varlar? Bizler bunların içinde niye hala varlığımızı ve üyeliğimizi korumaya devam ediyoruz? Birleşmiş Milletleri ve Genel Sekreterini derhal misyonuna dönmeye davet ediyoruz. Ölü sayıcısı değilsiniz. Oradaki varlığınız ölüleri saymaktan ibaret değil. Günlerdir somut taleplerimizi Türk hükümetine ve İslam ülkelerine ifade ediyoruz. Maalesef tık yok. İncirlik üssü kapatılsın diyoruz. Tık yok. Kürecik radar üssü kapatılsın diyoruz. Tık yok.
Arap ülkeleri petrol üretimini durdursun, doğal gaz üretimini ve sevkiyatını durdursun diyoruz. Tık yok. En ufak bir somut adım atılmıyor. Söylemden eyleme maalesef geçilmiyor. Ve Gazze'de insanlık ölmeye devam ediyor. İsrail'in bütün şiddetiyle devam eden ve dördüncü haftasına giren saldırıları on bine yakın bebeğin, çocuğun ve annelerinin hedef gözetilerek katledilmesiyle sonuçlandı. Beyaz fosfor bombalarıyla işlenen savaş suçuna, insanlığa karşı suça, soykırım suçuna bütün dünya sessiz kalmaya, tepkisiz kalmaya devam ediyor. Bu şartlar altında Ceyhan'dan İsrail'e dokuz yüz metrelik Sea Violet adını taşıyan bir gemi ile bir milyon varilin üzerinde akaryakıt sevkiyatı yapıldığına ilişkin haberlerin yalanlanmamış olmasını da hayretle ve üzüntüyle karşılıyoruz. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı'nın sureti haktan görünerek Gazze'ye zorunlu insani yardımların önünün açılacağına yönelik olarak İsrail hükümetine baskı yaptıklarını ifade etmesini de trajik bir durum olarak değerlendiriyoruz. A B D Başkanı ne yaparsa yapsın, nezaret ettiği, teşvik ettiği, kışkırttığı bu soykırımın sonuçlarına İsrail'le birlikte, Netanyahu ile birlikte katlanmaktan kaçınamaz. Bugün maalesef Müslüman ülkeler Gazze'ye kefen bezi göndermek dışında bir şey yapamamaktadır. Bunu kabullenemiyoruz. Bunu içimize sindiremiyoruz. Bebek ölümlerini, çocuk ölümlerini, masum annelerin hedef gözetilerek katledilmesini önleyemeyen İslam ülkelerinin Gazze'ye tek yardım kaleminin kefen bezi göndermekten ibaret kalmasını kabullenemiyoruz. Bunu buradan seslendiriyor, haykırıyoruz. Vicdanlar kanamaya devam ediyor. Uluslararası toplum harekete geçirilemediği gibi, İslam İşbirliği Teşkilatı gibi, Arap Ligi gibi Müslüman birliktelikler de maalesef Gazze dramı karşısında tek ses, tek vücut olarak bir eylem haritası ve planı ortaya koyamıyor. Bu koşullarda Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanı Blinken'ın pazar günü Türkiye'ye yapacağı ziyaretin amacının, maksadının, kapsamının ne olduğunu da doğrusu merak ediyoruz. İsrail'in Gazze'ye yönelik soykırımının en kanlı saatlerinde Tel Aviv'e indiğinde burada bir Yahudi olarak bulunuyorum deme talihsizliğini sergileyen ve İsrail'i Gazze'de soykırıma kışkırtan, teşvik eden Blinken'a Ankara'da gereken mesajların en anlaşılır üslupla verilmesini istiyoruz. Bu halkımızın, topyekün milletimizin, sadece Yeniden Refah Partisi'nin değil, herkesin hükümetten beklentisidir.
Tel Aviv'de bir Yahudi olarak bulunuyorum. Bu ne demektir? İsrail'i soykırıma kışkırtmak Ankara'da hangi yüzle bulunacak? Doğrusu bunu anlamak istiyoruz. Bu durumu garipsiyoruz. Tepkisizliği, tavırsızlığı anlamakta güçlük çekiyoruz. Sağduyuya davet etmenin yasak olduğu bir dünyada yaşıyoruz. Ateşkes demenin yasak olduğu bir dünyada yaşıyoruz. Birleşmiş Milletler'den bir barış gücü kararı aldırmanın teklif dahi edilemediği bir dünyada yaşıyoruz ve bu durumu kesinlikle kabullenemiyoruz. Net olarak bir kere daha ifade edelim ki Birleşmiş Milletler artık Gazze'de ölü sayıcılığını bir kenara bırakıp varlık misyonuna dönmek mecburiyetindedir. Ve bu konuda en çok adım atması gereken ülke de Türkiye Cumhuriyeti'dir. Birleşmiş Milletler ve uluslararası toplum üzerindeki ağırlığımızı daha fazla harekete geçirebileceğimizi düşünüyorum. Bütün enstrümanlar henüz kullanılmış değildir. İncirlik ve Kürecik üslerinin olduğu gibi faaliyetine devam ediyor olması da buna dahil olmak üzere. Değerli basın mensupları, Filistin ve Gazze konusundaki hassasiyetimizi her zeminde seslendirmeye devam edeceğiz. İsrail'in saldırılarını sona erdirmesi tabii ki yetmeyecek. İşgal ettiği topraklardan çekilmesi için de şuurlu, dirayetli tavrımızı ortaya koymaya devam edeceğiz. Ve fakat öte yandan Türkiye'nin rutin gündemi de devam ediyor. Buna ilişkin de Merkez Yürütme Kurulumuzda gündeme gelen konular doğrultusundaki yaklaşımları sizlerle paylaşmak istiyorum. Merkez Bankası Başkanı yıl sonu enflasyon tahminini yüzde elli sekizden yüzde altmış beşe revize etti. iki bin yirmi dört yılı için enflasyon tahmini de yüzde otuz üçten yüzde otuz altıya aynı şekilde revize edildi. Merkez Bankası Başkanı'nın açıklamalarına bakıldığı zaman görüyoruz ki enflasyonun iki bin yirmi dört yılı Mayıs ayında tavan düzeyine çıkması beklenmektedir. Yani kötü günler henüz geride kalmış değildir. Bugünkü yıllık enflasyon rakamının iki bin yirmi dört yılı Mayıs ayına kadar yükselmesi ve yüzde yetmiş yetmiş beş aralığına kadar fiyat artış hızının gelmesi bekleniyor. Bu şartlar altında çalışan kazandığına razı değil. İşçi aldığıyla geçinebilecek durumda değil. Emekliler yedi bin beş yüz lirayla hayatını idame ettirebilecek durumda değil. Türk İş'in yapmış olduğu açıklamaya göre Asgari geçim standardı olarak adlandırılan, adına açlık sınırı da denilen dört kişilik bir ailenin temel, yeterli ve dengeli beslenme ihtiyaçlarının karşılığı olan rakam bugün itibarıyla on üç bin altı yüz seksen dört Türk lirasına yükselmiş bulunmaktadır. Asgari ücretin tüm harcamalar için on bir bin dört yüz lira, dört yüz iki lira olduğu dikkate alınacak olursa on üç bin altı yüz seksen dört lira ile geçinmenin mümkün olmadığı apaçık ortadadır. on üç bin altı yüz seksen dört lira dört kişilik bir ailenin asgari, dengeli ve yeterli beslenmesi için gereken mutfak ihtiyaçlarından ibarettir. Bunun içinde diğer giderler yok. Ev kirası bunun içinde değil. Ulaşım giderleri bunun içinde değil. Eğitim giderleri bunun içinde değil. on üç bin altı yüz seksen dört lira açlık sınırının olduğu bir ülkede on bir bin dört yüz iki lirayla geçinebilmenin imkanı olmadığı apaçık ortada. Dolayısıyla başta en düşük emekli maaşı olan yedi bin beş yüz lira emekli maaşı kategorisi olmak üzere asgari ücret dahil insanlarımızı insanca yaşayabilecekleri gelir düzeyine ulaştırmak için hükümetin hızlıca ekonomik önlemlerini alması gerektiği kanaatindeyiz. Bu bağlamda yapılması gereken nedir? Öncelikli olarak fiyat kontrolünün ve istikrarının sağlanması gerekmektedir. Sayın Cumhurbaşkanı tarafından açıklanmış olan temel gıda ürünlerinde yüzde elliye varacak indirim talebine market zincirleri olumlu yanıt vermemiştir. Vermiş gibi görünseler de temel gıda giderlerinde yüzde elli indirime gidilmemiştir. Bu apaçık ortadadır. Vatandaşın enflasyonuna bakmak lazım. Mutfaktaki enflasyona, tencere enflasyonuna bakmak lazım. Ayçiçek yağından zeytine, ekmekten unlu diğer mamullere, bulgurdan pirinçten bakliyat ürünlerine kadar tüm kalemler göz önüne alındığında mutfağın temel gıda giderlerinde yüzde elli indirimin sağlanmadığı görülecektir. Buna maalesef devletin kontrolündeki tarım kredi marketleri de dahil durumdadır. Bazı ürünlerde göstermelik olarak yüzde sekiz on, yüzde otuz kırk indirime gidilmiştir. Bazı ürünlerde yüzde elli indirim hiç yapılmadı denilmesin diye örnek birkaç üründe ve kilogram miktarı da ayarlanacak şekilde yüzde elli indirim etiketi konulmuştur. Ama vatandaşın alışveriş listesinde yirmi kalem varsa yüzde elli indirime gidilen ürünlerin bu kalemler içindeki payı ikiden üçten öteye gitmemektedir. Başta tarım kredi kooperatif marketleri olmak üzere tüm market zincirlerini hükümet tarafından yapılmış olan indirim çağrısına uymaya davet ediyoruz. Piyasa kontrolü yapılmadığı takdirde, raf enflasyonu takip altına alınmadığı takdirde, Fiyat istikrarının sağlanması yönündeki düzenleyici tedbirler ve bunlara uyulup uyulmadığı kontrol edilmediği takdirde gıda enflasyonunun dizginlenebilmesi mümkün değildir. Bu anlamda acilen alınması gereken kararlar, atılması gereken adımlar var. Yıllardır Türkiye'nin gündeminde olan marketler yasası çıkarılmalıdır. Yıllardır Türkiye'nin gündeminde olan hal yasası çıkarılmalıdır. Üreticiden, üreticiden tüketiciye sebze meyve gibi doğrudan üretim mahsullerinin uygun fiyatlarla ulaştırılması sağlanmalıdır. Herkesin her şeyi satabildiği bir ülkede enflasyonun, gıda enflasyonu, mutfak enflasyonu anlamında dizginlenebilmesi mümkün değildir. Bu hayat pahalılığı bugün Türkiye'nin iç politikadaki en önemli gündemidir ve bu konuda hükümetimizi acil önlemler almaya, tedbirleri fiilen hayata geçirmeye, piyasadaki fiyat istikrarını ve kontrolünü sağlamaya davet ediyoruz. Değerli basın mensupları, benim yapacağım açıklamalar bunlardan ibaret. Sorularınız var ise sorularınıza cevap verebilirim.